Kişiselleştirmeyin dediniz değil mi? Ben deminden beri her şeyi kişisel algılıyorum. Çünkü burada hakkaniyetli bir yargı niyeti yok. Ben göremiyorum. Benim gördüğüm bir tane derdiniz var, Kenan Görüklü'yü hapsetmek. O kadar. Bir de görüyorum sıkıntıdasınız. Hani şöyle bir şey yapalım isterseniz, bana sepet getirin. Ben içinden böyle kurayla çekeyim, ha şundan yatarım, bundan yatarım diye. Ben seçeyim, biraz rahatlayın ya. Yani mahkemenin böyle sıkıntılı halleri de çok kötü. Baskı var üstünüzde, görüyorum onu. Ben sizin önünüze o dosyayı koyanlara sesleniyorum şu anda. Biliyorum beni dinliyorlar, biliyorum. Biz hapishanelerde büyüdük, hapishanelerde. Demir parmaklıklarla bizi korkutamazsınız. Bana bunlarla gelmeyin. Kim ki benimle savaşmak istiyorsa onurlarıyla savaşsınlar mertçe. Delikanlı gibi gelin, delikanlı gibi. Onuruyla gelsin savaşsın. Başka bir şey istemiyorum ben. Onuruyla gelsin.